Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte profilo klima kumandasız nasıl çalışır, nasıl çalıştırılır bu gibi sorulara yanıt vermeye çalışacağız sizlerle izleyicilerimizle birlikte. Profilo klimaların ön yüzünde açma kapama tuşu bulunabiliyor. Bazı klimalarda yanda veya ön kapağın altında bulunabiliyor. Bu tuşlar sadece açma kapama işlemi görüyor. Yalnız klimanızın içerisinde yer alan on off tuşunu kullanarak cihazınızı kullanmaya devam edebilirsiniz. Genellikle iç ünitesinde yer alıyor ve kumandasız bir şekilde çalıştırmak istiyorsanız yapacağınız işlem oldukça basit. Ee, bunun için e, eğer ön panelinde varsa ya da iç ünitesinde on off tuşuna basarak siz de kolaylıkla kumandasız bir şekilde açabilir ve bu kumandasız açma işlemini profiloda kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Tabi e, açamıyorsanız yeni bir kumanda almanızda ya da mevcuttaki kumandanızı tamir ettirmenizde fayda olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.